Drop alamadık. Çok ya.
Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone.
Drop fiyatları pahalanmış ama parayı da çok veriyorlar yani, artmış yurtlardaki para. Etraftan çok çıkıyor para.
Abi. Nereye gidiyor?
Bilmem.
Bilmem nerelerine.
Oklavaya götüreceğim.
Anything you need to see that one of these.
Dead
Targets are up. Get to work. Bounty target identified. Slot the bastard.
Adamlar nerede? O arkamızdalar. Aa, buranın arkasında adam var.
Yok, arkada değil, arkada değil. Evet.
Somebody got to drive.
Benim arka.
Haritada gösterdi.
Görevim diyor.
Yo, burada adam. Benim evin orada.
Evet, şöyle bir yerde gösterdi sanki.
I'm moving.
Aa, arkadan kaçıyor.
Heading this way.
İşaretli. Ha. Garaja girdi şurada.
I got movement.
Oo.
Adam geldi. İki kişi daha geliyor. İki kişi daha geliyor.
Adam kamyonun arkasında. Barış'ın önünde.
Bunu düşürdüm.
Benim yanımda.
Mermim bitti.
Biri daha geliyor, biri daha geliyor. En solda iki kişi. Murat abi arkanda.
Abi mermim yok.
Volki. Volki Murat.
Barış şurada. Volkan.
Volki Burak'ın yanında.
Volkan.
Abi bir dakika görüyorum. Abi şurada bir yerde.
Murat abi, Murat abi bak Burak'ın orada.
Tam önünde Murat abi.
Yapma be, aldı mı seni?
Yok yok tamam.
Murat abi nerede?
Tamam tamam. Halloldu.
Ben Murat abi.
Yok Murat abi aldı hepsini.
Kulağa bir garip geliyor ama evet.
Murat abi sinirlenince böyle şeyler yapıyor.
Ben bileyim.
Ya, <laughs> yalnız bu adamlar o adamlar değil ha.
Anladım.
Hedefteki adamlar değil.
Hemen yırtım.
Gelin gelin onları basalım, buradalar.
Çıkacağız, öyle yapacağız diyecektim, buldum.
Uzaklaşıyor onlar.
Tepedeler herhalde kanki. O tepe var ya, oraya çıktılar herhalde.
Aynen.
Dur onlara bir şunu yollayayım da geliyoruz izlenimimi vereyim dur. Aa, arabayla gidiyorlar.
Abi nerede?
Gittiler. Yok.
Arabayla kaçıyorlar ya.
Mark the target.
Sıkayım mı?
Yo yo, dur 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 dur. Marketteler. Şimdi sık Burak. Ulan mermi böyle mermi mi olur ya? 20 tane mermisi var ya.
O pis kastı ya.
Kanka böyle silah mı olur ya? Benim silahım 20 mermili.
İki kişiyi aldım.
You win this fight and you return to the front line.
Burak, ay Volkan gitsenize Burak.
But if you lose, you're done here.
Abi ben zaten buradayım, çatışıyorum.
Tamam.
You're up, soldier. Yeah, you kick their ass. Stand by for redeployment.
Aldınız mı?
Ben düşüyorum.
Ben iki tane ezdim.
Tamam. Ben de iki tane aldım.
Ulan ben
Adamlar neler almış ha. Dörtlü ben iki aldım. Ne yapar başka? Şunu drone alsanıza.
Nerede kanka?
Aldı bir kim alsın? Murat abi.
Ya şu silahı ben değiştireyim ya. Adamların nerede silahları ya? Ulan Allah rızası için bir şey bırakalım. 4 tane adam leşi var. Bir tane mermi yok.
Abi şu silah iyidir ha.
Hangisi abi?
Şu turuncu var ya.
Abi senin çatışsınlar var.
Şu mu?
Bombalar gibi.
Murat abi oradalar mı hala?
Allah rızası için. Biri geliyor, biri geliyor.
Ondan niye yeşil şey çıktı?
Adamlar. Aa, drone attı abi biri.
İşaret koymuş bir de.
Adamlar hala
Drone man.
Bu ne lan?
orada mı Murat abi?
O drone var, drone havada uçuyor.
Çok geliyor.
Nereye düşüyor?
Allah
Aa 160 metre. Gidelim.
Going this way.
Silahım yok. Mermim yok.
Gas is moving in. New safe zone located.
Hava saldırısı yolluyorlar. Bize mi yolluyorlar?
Bize aynen bize.
bize düştü geç.
Yok, o ilk yeri terk ettik ya. 10 numara bir araba koymuş. Ben böyle bir şey boşa gitti.
Bana biraz AR mermisi at.
Arkada araba gidiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Ona sıkanlar var ha.
Araba gidiyor şurada.
Enemy vehicle.
Enemy vehicle!
Biri bize geldi. Araba geldi.
Enemy UAV overhead.
Şurada biri var. Bir
Bak şu evden. Şu evden attılar.
Got movement.
Yanımdaki kim? Burak. Burak şu evden bazuka attılar. Yeşil evden.
Got movement.
Ben attım. Ha.
Oo adam kapıyı açtı, attı, kapattı.
şurada bir adam var.
İşte, kenara çık, kenara çık, kenara çık. Orada adam var ya. <clears throat> Mermim yok ya. Şunların mermisini alsak mı?
Enemy UAV overhead.
Got mid-cal here. Moving.
Bak o yeşilde birileri var ha, dikkat edin.
Got movement.
Şu yeşilde kapıyı açtılar, adamlara sıktılar, geri girdiler.
Enemy precision airstrike.
Hava saldırısı,
Hava saldırısı
Take cover.
içeri girin, içeri girin. Oha bu nasıl düşürdü beni ya? Bu çatıyı yapan mühendisi şikayet edeceğim.
Enemy UAV overhead. Got gas inbound. Safe zone relocated.
Abi adam beni nasıl düşürdü? Keskin nişancıyla mı vurdu? Ne yaptı?
Yo, hava saldırısı. Cama yakın ya.
Çatıdan aşağı ateş etti şey.
Aa biri bak bak biri iniyor Burak.
Relocating. Scratch that.
Şuraya indi. Az önce arabadan ölen ha.
Friendly UAV overhead.
Şuradan 3 kişi geliyor ha.
I'm moving.
Ama oraya kapıyı açmışlar.
Kişi geliyor dediğim yerden.
Oğlum bunlarda drone mu var? Ne var bunlarda?
Şurada birileri var. Neresi orası?
Oo,
Geldi adamlar, geldi arkamıza.
Düşürdüm.
You've got gas moving in.
İşaretliler mi?
On the move.
Şuraya düşürdüm.
Heading this way.
Kaldırmaya gitti ya.
This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound.
Şurada üst katta.
On the move.
UAV entering the AO.
Moving position.
Drop'ta.
Burak bu adamların drone'unu aldım, bastım bir tane daha aldım.
Moving now.
Şu drop evin önünde.
Aynen evin önünde de.
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Going this way.
Abi kaldırabilirim beni. Benim evde kimse var mı?
We have to move. Let's go.
Sen nasıl düştün Murat abi?
Heading this way.
Bir daha basıyorum.
On the move.
UAV entering the AO.
Birini aldım. Üst katlar galiba.
You've got gas inbound.
Bak bak dağda dağda.
Kapıda adam.
The enemy's been here. Stay focused.
Be advised, UAV is bingo fuel.
Loadout drop headed your way.
Bayıldı o.
O da düştü. Atlatalım orayı ya. Yes. Yes.
Ölü mü?
Öldü öldü. İki tane öldü orada.
Bir tane şurada var.
Alana dikkat edin. Alana dikkat edin.
Allah. Şurada gelmiş adam yanımızda. Kamyon orada. Abi.
Gas is closing in.
Ben düştüm. Kamyonun yanındayım.
Murat abi orada alan geliyor. Yetişir miyim? Yetişirim. Murat abi geri gitme, geri gitme. Nereye gidiyorsun?
Şu evin arkasına gidiyorum.
You'll pull through.
Koş hemen koş. Alan geliyor Murat abi.
Oradan yelek melek alsaydı valla.
Gel gel bu evde var. Gel gel Murat abi ben sana atacağım.
Aşağıda birileri var.
Burak bu eve gelin.
Arkada iki kişi var galiba.
Ama altında birileri var.
Murat abi peşimden gel.
Volkan gel. Volkan arkada kaldı.
Ben gelemiyorum. Altında birileri var.
Ha.
Geldim abi.
25 remaining.
Volki arkandakini aldım.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Eyvallah abi.
Murat abi yelek mi istiyorsun? Al.
Evet.
Aa bu evde bu evde. Aldım bazuka attı ama dikkat edin.
Enemy UAV overhead.
Bir daha var. Tepeden sanki biri sıktı bana.
Mermim bitti.
Bana bak bunu alt kattakini aldım, üst kattakine ne oldu?
Araba geliyor oraya.
Araba geliyor.
Araba geliyor.
Ara mermi lazım bana.
Burada Volkan gel gel eve gel.
Geliyorum.
Var gel.
Gas is inbound.
Burak alana girip direkt yukarıdakini alalım. Gel gel. Murat abi Volki gelin gelin.
Şurada abi.
Less than 10 to go.
Direkt tepedekileri alırsak avantajlı oluruz.
Gas is inbound.
Alana sıfır oynuyor.
İki takım var bize haricimizde.
Durağın içinde, durağın içinde. Sağdan da vuruyorlar. Dikkat edin.
Bir yerde. İçeride attım. Ne sıkıyorlar?
Ah adam öldü.
O ne ya? Murat abi yanında mı?
Ya kim vurdu ya? Yok yok yok, uzaktaki.
O.
Nerede lan bunlar?
Abi.
Aa arkada var.
Yan yanayız, yaptığımız saçmalığa bak ya.
Yok, dışarıdaki iki kişiymiş.
Man, we got a fight.
Uzaktaki.
Gas is closing in.
Bizim görmediğimiz yerden vurmuş.
Relocating the safe zone.
Get ready to move.
Do or die.
Yukarı çık yukarı çık. Aa, ölmüş Murat abi. İki kişi kaldı zaten.
Yelek basayım dur.
Onlar da o keskin nişancılar ha.
Aşağıdan gelen iki kişiydi evet.
Geliyorlar.
Ha, orada kafası göründü adamın.
Nerede nerede nerede? Ha gördüm ben de.
Be advised, friendly precision airstrike inbound.
Aldım birini. Bas bas bas. Bir kişi kaldı. Onu da aldım. Onu da aldım. Woohoo! Abi yürü. İşte bu sayın seyirciler, işte bu. Meneles. <laughs> La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.